Evet, yeniden bir videoyla tekrar e, makine videosu paylaşıyorum. Uzun bir zaman oldu. Yine T S'den yazıyorlar. Kusura bakmayın. Şimdi i nokta com nokta i o diye bir site buldum. Ve bura beş tane makina veriyor size. İki tane şeye ihtiyacımız var. Biri internet, biri P C. Şaka şaka. Biri temp mail, her türlü geçiyor. Ama şey olmak zorunda, gelen kutusu. Sonra bir de bu site Sign in giriş.
Aa yine var gölgemde bir canavar, kaçamaz bundan kimse zaten, ne gereği var hayatım.
Bu kayıt ol. Kayıt ola giriyoruz. Buradakini kopyalıyoruz. Bir dakika düzelteyim. Kim?
Duvara çarpan bir zar, içimden ne geçerse o yalan çünkü bu kumar.
Kusura bakmayın. Küçük bir sıkıntı vardı. Onu şey yaptık.
Aa yine var gölgemde bir canavar, kaçamaz bundan kimse zaten, ne gereği var hayatım.
Evet. Buraya bunu yapıştırıyoruz. Verify diyoruz. Yoksa şey yapmaz. Taken already.
Duvara çarpan bir zar, içimden ne geçerse o yalan çünkü bu kumar.
Şey mi geldi? Bir dakika. Yasakladılar mı? Dün çalışıyordu.
Param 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 parça, kendine gelmek için para harca.
Bir dakika.
Bunu yaptım, eksildim, geri kaldım, sizi geçtim.
Already.
Yüzleştim, çirkinleştim, çizdim, iyileşmeyen her şeysin.
Hepsini yazmadım diye mi acaba?
Halime bakmaya cesaretim yok, kirlendiysen aynayı sil.
Şu an sıkıyorum şifremi. Dur.
Ben serseri, sen serseri gibi, mezarın içine doğdum anla beni. Ayılmaya başlarım akşam üzeri. Sikeyim düzeni, sahnede yapamadım ayık taklidi. Rest in peace, Dolphin karada takarsın Can simidi, Pusha T, Existence, Infinity.
Evet. Evet.
Acımı dindirmek adına çektiğim rezillik ruhumu üstün kılar.
Sign up değildi, doğru. Bunu unuttuk. Allah Allah. Bir dakika beyler.
Kurtulmak için her atılan adımın geçmişin olur ve hesap sorar.
Videoyu durdurup bir bakayım ona.
Döndüğüm yollarda geber her şeyi, artık bu yangını söndüremem.
Niye böyle oluyor diye. Evet, tekrar döndüm.
Çünkü bir çöplükten geldim, sizi elmas hançerle öldüreceğim.
Ee, sebebi temp mail'den sıkıntılıymış. Ben denedim öncesinde temp mail'le.
Aa yine var gölgemde bir canavar, kaçamaz bundan kimse zaten, ne gereği var hayatım.
O yüzden şu an benim I P'm büyük ihtimalle alındı o yüzden. O yüzden olmadı. Ben kendi Gmail'imle girdim.
Duvara çarpan bir zar, içimden ne geçerse o yalan çünkü kumar.
Hemen şuradan Gmail. Bunu ben şu yan ekranla yapayım hemen. Bir dakika beyler.
Aa yine var gölgemde bir canavar, kaçamaz bundan kimse zaten, ne gereği var hayatım.
İkinci ekranı görmüyorsunuz. Sorun yok. Sıkıntı yok.
Duvara çarpan bir zar, içimden ne geçerse o yalan çünkü bu kumar.
Ok diyoruz. Hemen buradan bir şey yapıyoruz.
Arabada çalıyor analar ağlatan, geçti yanımdan zehiri sağlayan.
Kusura bakmayın, Gmail biraz yavaş oluyor.
Hayata küstüm, dünya ahiret, arabesk hayatım annem affet.
<clears throat> Neyse. Bu arada e, SinSpot, bedava SinSpot şeylerimiz durdurulmuştur.
Geleceğiniz ne kadar parlakmış, geceliğiniz ne kadar kaltak. Unutursun tüm bildiğini, kralınız en korkaktan korkak.
Bazı kendini bilmez ipneler e, bizden aldığı bedava SinSpot satmaya çalışmış.
Geceden karanlık sebebim ışıklar sönünce canavar benimle ölür.
Bu yüzden SinSpot şeylerini durdurduk.
Ortadaki pasta bir zaman cheese olur, aklında kalsın ama çok şükür.
Kusura bakmayın.
Dal farka al kendini, bulursan kör olursun, iyi çocuk olursan.
Bir süre durduracağız. Ama T S üç yine veriyoruz altmış dört kişilik.
Bize anlatılanlar hep yalan, rapi hep sanan şimdi rap yapar.
Bu arada aklıma göre veriyorum ha yani.
Koşma yürü, eski no bir ve elinin körü.
Kafama göre.
Yere yapışırsın amele sümüğü gibi kep yok.
Normalde otuz iki kişilik bedava. Ben gelene altmış dört, gidene bazen otuz iki falan veriyorum.
Hey rap mahallenin gülü, gülüm ben onu da içerim bunu da.
Kafama göre.
Gel bunu da yaparım onu da.
İyi halime denk gelirseniz veririm.
Ya sen sus ve sadece homurdan.
Ama gelmezseniz şansınıza küsün.
Yine kalktım solumdan.
Kusura bakmayın şimdi.
Geceden karanlık sebebim, kurulur mülteci Mezarın içine doğdum ben, boş verin sadece gülümseyin.
Hemen şuradan Confirm. Bu arada direkt Gorm diye geliyor. Genie.
Geceden karanlık sebebim kurulur mülteci yüreğim.
Tamam. Şifre olmadı.
Mezarın içine doğdum ben, boş verin sadece gülümseyin.
Hemen şunu küçülteyim. Tamam. Hmm. Hmm. Şu şekilde, şu şekilde olması gerekiyor. Aynen oldu da zaten.
Yine var gölgemde bir canavar, kaçamaz bundan kimse, zaten ne gereği var hayatım.
Evet beyler, oldu. Gördüğünüz gibi. Kusura bakmayın, küçük bir şey oldu orada. O şeyle birleştiririm ben.
Duvara çarpan bir zar, içinden ne geçerse o yalan çünkü bu kumar.
Sıkıntı yapmayın. Ha, burayı sıksanız da olur ya. Sıkıntı yok.
Hayır var gölgemde bir canavar, kaçamaz bundan kimse, zaten ne gereği var hayatım.
Turkish. Tamam. Hmm, burayı skipleyip de geçebilirsiniz. Sıkıntı yok onda. Şimdi en önemli kısma geldik.
Duvara çarpan bir zar, içinden ne geçerse o yalan çünkü bu kumar.
Şimdi burada ne yapacağım lan değişik diyeceksiniz. Burada hiçbir şey yok değil mi? Şimdi gördüğünüz gibi container. Container bu arada şey, e, makine. Şimdi şurada böyle geldiğinizde biraz bekliyorsunuz. Sonra şurada var. Şu gördüğünüz kısma new container diyorsunuz. Buradan sonra e, biraz şey yavaş site galiba. Site kendi yavaş. Çünkü benim internetim hızlı. Şimdi buraya istediğinizi yazın. Sıfır mesela deneme bir. Sonra description'ı boş verin. İstediğinizi seçin. Ben Dankburg'u seçtim. Public kuracak. Buralara dokunmayın. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben blank yani boşu seçeceğim. Ben bunlarla ilgim yok şu an. İsterseniz Java'yı seçin ya da ya da bu iyidir ya.
Kay kenara, ben varken yazmazlar sayfalara.
Ya da bu.
Hele bir de bana nasıl görünüyor acaba konumundan tavşanlara da.
Şöyle, ya da boşu seçeyim de şimdi yanlış yapmam yani.
Meydanlar yavşaklara da, dilime yalandan hallice boğara.
Şimdi böyle yaptıktan sonra bunlara dokunmayın.
Para istiyorlar ama para mara yok, karavana doğru mermi yuvalar.
Bunlar internet sitesi kuracaklar için. Bura bizim için değil.
Batak akıl alıyorum, çöp heplerini hep alttan alıyorum.
Created diyor.
Biz açtık ilerlediğiniz o yolu, bir defterde bin nasihat dolu.
Hemen kendi kuruyor. Biraz beklemeniz gerekiyor.
Bir istisnayla bir sürü moron istismar ederken rapler sorun.
Evet, kuruyor.
Elbette arkamdan derler, neymiş delil sorun, kendini koru.
Kuruyor. Şu anda kurmaya çalışıyor daha doğrusu.
Ömrümüzü verdik yollarına, bu yıkıkların işi mi rap olmadı?
Evet, şu an üç oldu. Run bak. Run.
Kusurumuz oldu ama yine de seni çıkardık omuzlarına.
Hmm, şeye gidiyor. Sonra bu da direkt bah-, e, şeye gidiyor. Şunu kapattı. Şimdi beyler buraya geldik.
Nefret et nefret daha çok bekle.
Buraya çıkması gerekiyor şimdi.
Son model arabana sığmaz rap.
Aynen geldi.
Fazlası var azı yok pek de.
Buraya geldi. Bu arada beş tane açabiliyorsunuz.
Alırım alayını teke tek de.
Her hesapta bak.
Çal keke bak bu gece felekten.
Her hesapta.
Öğren doğru yerden allame bebekten.
İsterseniz on tane açar. on tane de on beş ile çarparsak elli tane makine yapar bu.
İçin için yanıyor dünya, gidiyor ağrına kaçıyor bak hayat.
Şimdi terminal var, şey var. S S I'ye bağlanmak için terminal diyorsunuz.
Elinden kurtuluşum yok ya, gidiyorum uzaklara, çektim cezam.
Bu arada key falan vermeyecek, sıkıntı yok. Bildiğiniz S S I'ye girdiğiniz gibi gireceksiniz.
İçin için yanıyor dünya, gidiyor ağrına kaçıyor
Hiçbir sıkıntı yok.
Bir dakika. Terminale girmesi bayağı bir uzun sürüyor. Biraz bekleyeceğiz bu kısımda.
Kimmiş pes eden he? Bol
Ben de geçen gün e, uzun sürdü biraz.
Gezegen bez. Piyasada geziniyorlar Seni satarlar adamım, öyle gülmüyordun o postan evvel.
Şimdi girmesi gerekiyor.
Bizim oraya düşme lazlara beler.
Evet.
İki lafın bedeni kralım uçma hemen len. Basar komşulara mazda belen. Sakız olmuş
Bu arada bu arada sizinle sohbet edelim biraz. Ee, buraları atlayabilirsiniz. Zaten ben videonun altında söylerim. Şu dakikada. Evet, geldi bile zaten. Ekranda. Bu arada SimSpot şeylerimiz durdurulmuştu. Söyledim mi bilmiyorum. Sıkıyor muyum sizi bilmiyorum onu da. Şeyimizi durdurduk maalesef. Ee, bazı kendini bilmez ipneler e, bizim verdiğimiz bedava SimSpot'u satıyormuş. Bir tanesini yakaladım. Bundan sonra vermeyeceğim kolay kolay insanlara, güvenmediğim insanlara. Kusura bakmayın şimdiden. Şimdi bakayım, gelmesi gerekiyor.
Yok kaybol, bunun aybı olmaz, plan bu.
L C sudo U L C.
İçin için yanıyor dünya, gidiyor
Hemen şu şekilde geldi. Gördüğünüz gibi bak geldi. Buraya bunu, buradan da ay.
çektim cezamı. İçin için yanıyor dünya, gidiyor ağrına kaçıyor bak
Evet diyorsunuz burada. Burada bak. Burası çok önemli. Burayı iyi izleyin. Root yazdıktan sonra bak. Bu terminal durmak zorunda. Kapatabilirsiniz işlemler bittikten sonra. Pass veya da yazıp istediğiniz bir şifreyi yazmak zorundasınız. Yoksa burada girmez, giremez. Şifreyi bilmiyorsunuz çünkü. yedi doksan bir yazdıktan sonra şifre gelmiş oluyor bak. Bak gördünüz mü? L C sonra işte Wget çalışıyor. Wget ne yazayım? Linux kurulum yazayım. Linux kurulum nokta com Linux kurul kurulum yazdıktan sonra çalışıyor işte. Her şey çalışıyor beyler. Sıkıntısı yok. E, chmod da vereyim hatta. Chmod Linux kurulum. Gördüğünüz gibi inşallah beğenmişsinizdir. Sadece bu kadar yaparak böyle beş dakikada makine sahibi oluyorsunuz. Bu arada bu sınırsız, istediğiniz kadar hesap açabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi sınırsız bu da bu arada. beş tane de her hesaptan da beş tane açabiliyorsunuz. Hiç sıkıntısız. Yani inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup T S üçüme gelerek bedava T S üç ve benzeri şeyler alabilirsiniz. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.